Selamun Aleyküm. Afrika Uganda'dayız. Bugün Allah nasip ederse Wiesbaden Vahdet Camii su kuyumuzu açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim bu su kuyumuzdaki suyumuzu zemzem bereketiyle bereketlendirmeyi nasip etsin. Şu anda bir sadakayı cariye icra ediyoruz burada. Allah nasip ederse daha nice kuyular açacağız. Buradaki kardeşlerimiz size çok minnettar. Şu anda iki kilometre, en yakın su temin ettikleri bölge iki kilometre ve her şeyden ötesi arkamızda bulunan camimizi suya kavuşturduk. Elhamdülillah. Cenab-ı Allah bugünlerin tekrarını nasip etsin. Buradan Avrupa'daki tüm hayırsever vatandaşlarımıza, gönüllülerimize Avrupa Yetimler olarak teşekkür ediyoruz. Kendilerinden Allah razı olsun. Amin.
Amin. Amin ya Rabbel alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.